Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Böyle uçaktan böyle şey köpek balıklı yere düştük.
Düştük.
Yani biz çekiyorduk videoyu ama ben şuraya hatta çekiyorduk.
Birisi aradı.
Evet.
Babam aradı.
Arkadaşlar şurada bir tuzak kurdum. Balıklar oraya gelecek. Hatta bakalım köpek balıklı olan yere geldik. Hemen bakalım.
Hamsi gelmiş.
Hamsi tutmuşuz arkadaşlar.
Bakın.
Tamam. Ha, evet. Böyle bakın. Etrafta şunu kuzenim...
Az önce kurduk.
Durun. Evet. Az önce koyduk.
Şurada bir şey yüzüyor. Su dolduruyoruz galiba içine.
Şişe. Oluşturmak için. O gösterdiği şeyleri yapıyoruz. Şey neydi?
Onun dediklerini yapıyoruz. Sonra bitince evet.
Bize bırakacak yani.
Sonra ilerle ilerle ilerle.
Başa geldik arkadaşlar. Nasıl yani? Suyumuz çok kirli.
Evet arkadaşlar bakın.
Baksanıza.
Simsiyah.
Ben neden böyle bir şey yaptım ki?
Ne yaptın?
Köpek balıkları da var arkadaşlar şöyle.
Bakın.
Köpek balıklar şurada var ama bilmiyorum. Güneş batmak üzere şuradaki adaya gitmemiz lazım bizim birkaç gün içinde. Gidemezsek ölürüz yani.
Ay ya ölmeyiz.
Şurada köpek balığı var işte.
Nerede?
Yüzüyor. Burada evet. Bakın yüzüyordu gitti. Burada bize bir şey gösteriyor.
Yemek yapıyoruz arkadaşlar burada.
Hı. Yemek yapıyoruz.
Su koyuyoruz.
Şimdi durun bir.
Arkadaşlar şu an az oynuyor yapıyor zaten.
Evet ben oynuyorum. Çantamıza basıyoruz. Çantamızda şişemize basacağız. Küçük şişeyi aldık. Oluşturmak için basıyoruz. Bakın burada bir dakikamız var. Oluşturmak için burada bir dakika bekledikten sonra geliyoruz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bir dakika.
Şurada.
Ama gördünüz siz. Bir dakika.
Bay bay.
Geldim Azra dur geldim. Uy.
Gel gel gel.
Hazır oldu mu?
Evet şişim bir dakika geçti arkadaşlar.
Almak.
Almak. Ya aldık.
Tamam aldık arkadaşlar.
Evet çantamızda şu anda göstereyim isterseniz. Çantamızda
Bakın şurada. Bak aldı. Aldı.
adama veriyoruz.
Adama vermiyoruz.
Gitsin. Kullanmak. Kullanma. Şimdi adamı çarpıya basacağız.
Tamam çarpıya basacağım. Bak. Ne gösteriyor orada.
Ya dur. Ha, almıştık suyunu.
Tamam oldu bile. Oldu.
Olduğu şişemizi aldık.
Kızım o banyonun ışığı niye açık?
Aynı ışık açık değil ki.
Ayşe.
Kapatmıştık.
Mutfağın. Mutfağın.
Biz girmedik.
Orayı biz açmadık.
Arkadaşlar teknik bir hata oldu.
Özür dileriz.
Evet.
Oltamız var mı kanki?
Tut yapayım. Belki yaparım.
Olta yapabiliriz. Yapabiliyoruz.
Nereden yapacağım?
Olta yapacağız. Arkadaşlar bu arada.
Nereden yapacağız bilmiyorum ama.
Evet. Çarpıya basacakmışız. Bas. Olta istiyoruz. Ha, ev yapacağız. Arkadaşlar durun.
Oo arkadaşlar ben yapacağım arkadaşlar ya.
Ya ama. YouTube'un sahibi.
Bu sahip.
Bana.
Oha arkadaşlar bakın bakın.
Köpek balığı, köpek balığı arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü, hareket ediyor.
Evet, gördüler arkadaşlar da.
Arkadaşlar onu yakalayabilirim isterseniz.
Şöyle. Hayır, yakalayamıyorsun, ben de dedim.
Evet yakalayamadık. Arkadaşlar tekrardan yaptır diyor. Üretim. Oo arkadaşlar ağ yapıyoruz.
Tuzak kur. Tuzak kur. Her tarafı tuzak kur. Vallahi balıkların hepsini ben alacağım.
İkimiz alacağız.
Yo.